Çocuklar, yemek hazır. Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tahinli nohut salatası hazırlıyoruz. Salatamızın öncelikle sosunu hazırlayacağız. Sosumuz için bize gerekli olan malzemelerimiz şöyle. 2 yemek kaşığı tahini karıştırma kabımıza aldık. Şurada da 1 adet sıkılmış limonun suyu var. 5 yemek kaşığı zeytinyağı, birer çay kaşığı pul biber ve karabiber, 2 yemek kaşığı su, 1 çay kaşığı tuz, bir diş de sarımsak kullanacağız. Şurada da 2 su bardağı haşlanmış nohutumuz var. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. Tahinin üzerine limon suyu, zeytinyağı ve diğer suyumuzu ekleyelim ve tahinimiz açılıncaya kadar bir çırpma teliyle karıştıralım. Tuz ve baharatlarımızı ilave ederek kısa bir süre daha karıştırmaya devam edelim. Bir diş sarımsağımız vardı. Unutmadan onu da rendeleyerek ekliyoruz. Daha sonra nohutlarımızın üzerinde ince zar gibi görünen kabuklarını soyarak sosumuzun içerisine alalım. İsterseniz nohutların kabuklarını soymadan da salatanızı hazırlayabilirsiniz. Fakat ben salatamın bu şekilde daha güzel olacağını düşündüğüm için kabuklarını soyarak yapmayı tercih ettim. Sizlere de aynı şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Kullanmış olduğumuz malzemelerimizi ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Nohutları sosumuzla karıştırdıktan sonra salatamızın diğer malzemelerini hazırlıyoruz. Salatamız için kullanacağımız diğer malzemelerimiz de şöyle: 3 adet kornişon salatalık turşusu, 1 adet kapya biber, 1 bağ maydanoz, 1 tutam yeşil soğanımız var. Ben soğanların yeşil olan kısımlarını kullanıyorum. Sizler isterseniz baş kısımlarıyla birlikte de kullanabilirsiniz. Malzemelerimizin hepsini küçük küçük doğrayarak hazırlayalım.
Malzemelerin tümünü ekledikten sonra salatamızı güzel bir şekilde karıştıralım ve servis tabağımıza alalım. Son olarak salatamızı cevizle süsleyerek servise hazırlıyoruz. Bence renkli görüntüsüyle salatamız muhteşem görünüyor. Bugün hep birlikte humus tadında sağlıklı, lezzetli ve farklı bir salata yaptık. Yapıp deneyecek herkese afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.